I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh-
Ropehero videosuna hoş geldiniz. Ropehero videosunda bu şeye çıkartacağım sizi. Bakın karakterim de sevindi, heyecanlandı. Yani heyecanlandı demek istedim ya. Evet arkadaşlar. Oy! Bakın o yüzden heyecanlandı benim karakterim. Aha. Bir tane daha bir şey yok. Lan! Lan çok şanslıyız be. Oğlum adam be. Adamsın be. Çoktan aldık bu şeyi. Evet arkadaşlar, iyi ki varım diyenlere diyenler parmak atırsın. Ben ben üç kişi mi? Bu benim üç kişi seviyormuş. Ya böyle yapın, böyle işin. Hı, ne diyorsun dayı? Konuşma. Konuşma. Ne? Yürü git. Al. Şaşırır mısın lan? Ya sus be. Videomu bozuyorsunuz kardeşim. Uy. Kol adam. Kol adam varmış la burada. Hıy. Kol adam. Hmm. Al. Benim şu silahım var. Arkadaşlar bu silahı yeni çıkardım. Hmm, baby, dada, dodo, didi, zizi. İnanın. Evet. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Önümden çekilmemi mi bekliyorsun? Kendin çekil. Millet geçiyor şu yoldan. Gazla. Gazla bebeğim. Ah, oh, ıh. Benim kırıldı, her yerim ağrıyor. Ah, oh, oh. Arabamı süremiyorum. Dağlara yapışıyorum. Bu adam beni geçmiyor. Önce ben uçam. Hayır. Gitti gitti gitti. Güzel arabam gitti. Genelde birinciler bunlarmış.